Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Batman Arkham oynuyoruz. Bütün kıyafetlerle ve Batmobile'le birlikte çok fena bir şeyler yapacağız.
心跳像 DJ 节奏般强烈，爱却在迷茫中失去方向。热情被冷漠渐渐扑灭，我们 的故事走到了终点。
Batmobile'imiz şu anlık geliyor bu arada. Batmobile'imiz simsiyah. Kostümümüz ise Superman ve Batman'in kapıştığı kostüm bu. Böyle bir kostüm. Bu arada çok hızlı gidiyor bu araba. Ve ilk başladığı Batmobile değil bu arada. Şuraları kırmızı olduğu için bu başka bir Batmobile. Ben bunun adını bilmiyorum. Aslında biliyordum ama unuttum adını. Çünkü ben bunu her zaman oynuyorum.
Remember, Batman, some of my riddles are death traps.
Böyle uçuyorum.
Elegant, beautiful, ingeniously designed death traps.
Böyle mezarlıklara falan gidiyorum.
And you'd better solve them before some poor innocent soul attempts to save.
Bir de görevlerimiz, yani bir tane görev kaldı. O da bu. Bu görevi yapamıyoruz. Bu görevi hiç yapamıyoruz. Bak seçiyorum arkadaşlar.
I can't leave Nygma at large.
Görev olmuyor.
I'll find his trophies and put him behind bars.
Yani görevi seçiyoruz, görev olmuyor yani. Niye olmuyor? Bence herkeste de böyle oldu. Yani bende hiç olmuyor yani. Bir de arkadaşlar böyle bazenleri uçunca Batmobile sanki uzaklaşmış gibi bir şeyler oluyor. Bak böyle bir şeyler oluyor. Bir de şunların ne olduğunu anlıyorum. Şunu çekelim. Şunun ne olduğunu ben anlamadım. Şu yerin. Hani yeşil yer var ya o. O yerin ben ne olduğunu anlamadım arkadaşlar. Ben hiç anlamadım. Belki orada bir şeyler yapılacak ama ben bu görevi yaptım. Çok basitti. İlk önce o soru işaretini alıyoruz. Duvar üstümüze geliyor ya. Orada Batmobile'e geçiyoruz. Batmobile'e geçiyoruz. Orada Batmobile'e tut yazıyor. Tutuyoruz. Ondan sonra kendimize doğru, yani Batmobile'e doğru çekiyoruz. Ondan sonra biz çıkıyoruz. Ondan sonra oluyor. Bu kadar. Yani bayağı basit ama ben ilk önce yaptığımda bayağı bana bir zor geldi. Ama ben size şu an söyledim. Size bence basittir yani. Bu söylediklerim yalan değil bu arada. Gerçek. Ama arkadaşlar bu hız falan çok hızlı. Aşırı hızlı. Başka bir videoda başka bir Batmobile'e geleceğiz arkadaşlar. Başka bir videoda başka bir Batmobile'e geleceğiz. Yani kocaman bir Batmobile'e gelebiliriz mesela.
Başka bir videoda başka bir şey gelecek. Ya kostüm ya ikisinden biri. Ondan gelecek. Ya Batmobile'in skin'i ya da Batman'in kostümü. Bir de böyle hızlı girince çok fena vuruyor bak. Bir de 3'e basınca, şuradaki 3'e basınca özellik geliyor. Elektrik geliyor. Nereye gidiyoruz? Bu arada turboyu ısıtma özelliği de var. Şöyle duruyoruz. Bak farenin şurasına basıyoruz. Ondan sonra bakın turbo aktif. Şimdi gidiyoruz. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Yani belki çok komik bir şey de olacak yani. Bir yerlerde bir şey takılabilir mesela. Çünkü bayağı ben oynarken bayağı takıldı. Yani ben bu görevde takıldım. Ben bunu babamla da yaptım. Yaptım yani ama videoyu çekemedim. Çünkü o zaman okullar açılmıştı. Okullar açıldığı için zaten ben okuldan gelince yaptım. Yani babamla yaptık. O yüzden çekemedik. Nasıl yapılacağını yani. Çekemedik. Keşke çekseydik. Değil mi arkadaşlar? Çekseydik daha da güzel olurdu. Siz de görmüş olursunuz yani. Siz de yapmış olabilirdiniz yani. Daha da iyi olurdu. Ama işte çekemedik okullar açık olduğu için. Böyle hızlı gidiyor, bir de savaş modu da var. Arkadaşlar. Bunu bilmeyenler için söylüyorum. Bilmeyenler için söyledim. Aa, burada bir şey var arkadaşlar.
There are riddles to be solved on Miagani Island, Batman, which is named for the tribe who lived
Çabuk. Var birisi bir şey söylüyor bize. Siz duymamış olabilirsiniz ama ben gayet de duyabiliyorum. Çünkü kulaklık var tabii ki de. Tamam. Şöyle bakın burada bir şey yoktu. Şimdi gidiyoruz. Bazen de polis arabalarını götüremiyor. Yani kocaman Batmobile şu arabayı götüremiyor. Şu anda götürüyor çünkü araba içinde birisi yok. Ama birisi olunca araba şöyle. Arkadaşlar. Böyle gitmiyor neredeyse araba. Bak böyle. Bir de boş yerlere gidemiyor. Bakın arkadaşlar şu an bir yere çarpmıyor. Ama gidemiyor. Yani o bir sıkıntı olmadı. Çünkü oraya gitmesi lazım. Ve iki yere turbo kullanma hilesi var.
Crap, he's coming
Ve böyle uçmayı bilmeyenler için bakın şimdi. Şöyle uçabiliyor. Uçamadım. Söylerken ben uçamadım. Bak böyle uçuluyor ama yana düştük çünkü duvar yetmedi. Ben görmeyenler için yeniden yapıyorum. Şöyle turboyu aktif edeyim ve böyle uçuyoruz havada. Havada böyle uçarak gidiyoruz. Neredeyse çok basit. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey de var. Bakın şimdi. Şu tuş var ya. Ona basılı tutunca bak şurada kıpkırmızı oluyor. Boş bir yerde onu kullanırsanız birden havayı uçuyor. Bakın. Havayı uçtu Batman neredeyse yani. Hiç ben şey istasyonuna gidiyoruz. Polis istasyonuna gidiyoruz. Şu an Batmobile orada ama buradan gidecekler. Gelir inşallah yani. Aha geliyor vallahi geliyor. O kadar zor ki. Bak. Batmobile mi? Zoomlayayım. Batmobile ta şuradaydı. Buraya kadar nasıl geldi? Yani hatası olabilir çünkü Batmobile ışınlanabilir bak. Size bir şey daha göstereceğim ve çok komik.
Suddenly got dragged into the firing line.
Ve Batmobile ışınlanıyor. Işınlanıyor yani. Bakın şimdi. Şunu aktif edelim. Batmobile suda bak. Göründü suya düştüğünü. Ama Batmobile burada. Ne alakası var? Suya düşmedi mi o? Bak yeniden yapıyorum görmeyenler için. Yani göremeyenler için. Lan yapamadık ya. Yapmak da bayağı bir zor yani. Bak düştü. Simsiyah Batmobile düştü. Şimdi buraya gidiyoruz. Batmobile burada. Ya bu ne biçim hile abi ya. Çok komik değil mi bu arada?
渐渐扑灭，我们的故事走 到了终点。
Yani çok komik arkadaşlar. Aşırı komik yani. Bu arada kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın.